Şimdi biraz önce dediniz ya, alternatif tarım, daha doğrusu kuraklığa dayanıklı alternatif tarım, aspirdir, çörek otudur gibi.
Evet.
Bunları eken çiftçimiz para kazanıyor mu? Kazan ihtimali yüksek mi yani daha doğrusu? Bizde alışılmış. Arpa, buğday ekiliyordu. Son yıllarda pancar ekilmeye başlandı. Demek ki çiftçi de para kazanıyordu. Şimdi aspir, çörek otu gibi dediğiniz alternatif tarımda da kazanıyor mu?
Tabii. Şimdi tabii bizim önceliklerimiz arasında tabii ilimiz her zaman başta da söylediğimiz gibi kurak bir il olması nedeniyle biz kuraklığa dayanıklı alternatif ürünleri, özellikle çiftçimizin daha fazla birim alandan daha fazla ürün elde etmesi, ürüne bağlı olarak da gelir elde etmesi ana hedeflerimiz arasında. Biz de özellikle daha fazla gelir getiren, işte yağ ihtiyacında da kullanabilen aspir gibi, işte çörek otu gibi ürünleri, tıbbi ve aromatik bitkiler yetiştiriciliğini, kimyon gibi, lavanta gibi ürünleri, yine yağlık ayçiçeği gibi ürünleri, patates, dediğim gibi yem bitkilerinden yoncadır, yine silajlık mısır ürünlerini ekiliş alanlarını artırarak ürün yelpazemizi genişletmeye çalışıyoruz ve bu ürünlerin katma değeri daha yüksek olan ürünler ve biz geçen sene itibariyle çörek otunda yaklaşık 30 bin dekarlık bir alanda çörek otu ekilişi gerçekleştirmiş olduk. Ve çiftçilerimiz çok memnundu. Kurak şartlarda yaklaşık 50-60 kilogram çörek otu ürünü elde ettiler bu kurak şartlarda, kuraklığa dayanıklı çeşit olduğu için. Hem de marjinal sınıfta dediğimiz taşlı, kireçli, eğimli arazilerde de yetişen bir ürün, yani taban arazilerde değil. Hem bu marjinal arazilerde yetişmesi hem de katma değeri yüksek bir ürün olması nedeniyle 30 bin dekarlık bir alanda çörek otu ekilişi yetiştirmiş oldu. Biçer tarafından makinalı tarıma uygun bir bitki, biçer döver tarafından hasadı yapıldı. Biçer döverden hasat edildiği gibi 17 liraya 18 liraya kilosuna satış gördü. Yine patateste de aynı şekilde bizim bölgemizde ekiliş alanları yok denecek kadar azken 2021 yılı itibariyle yaklaşık 10 bin dekar bir alanda patates ekilişi oldu. Bu sene daha fazla bir ekiliş olacak. Tabii sözleşmeli üretim modeliyle çiftçilerimizden hem sözleşmeli hem de icaralamak suretiyle üretim gerçekleşti. Alım garantisiyle birlikte o ürünü aldılar. Hemen Nevşehir'e, Niğde'ye götürmüş oldular.
Klasik tarım dediğimizde arpa, buğday dışında bu alternatif tarımda mesela çörek otunda çiftçi para kazandı mı?
Tabii. Tabii, tabii. Çiftçi çok memnundu.
İyi.
Hatta bu ürünün daha da katma değerini artırmak adına bunların sıkımı ve yağını çıkarılması yönünde bizden talepler de oldu. Biz bu vesileyle bir KOP idaresine proje de sunmuştuk. Çörek otunun yağının sıkılarak daha fazla katma değeri yüksek bir ürün haline getirilmesi ve çiftçimizin daha fazla gelir elde etmesine yönelik. Lavantada da yine lavanta ekilişi gerçekleşmiştik biz KOP projesi vasıtasıyla. O çiftçimiz de bu üründen iyi para kazandığını, Daha da bu ürünün sıkım yapılarak, yağının çıkartılarak daha fazla ürün elde edeceği yönde istişarelerimizi gerçekleştiriyoruz. Yine lavanta alanlarını da artırmaya çalışıyoruz. Yağlık ayçiçeği, özellikle yağlık ayçiçeğinde de ülkemizin arz açığı olan bir ürün, yağlık ürünler. İlimizde de bu sene yaklaşık 70 bin dekarlık bir yağlık ayçiçeği ekilişi olmuştu. Bu %75'lik tohum desteklerimizle birlikte bu alanların daha da fazlasının ekilişini gerçekleştireceğimizi düşünüyoruz. Yine yem bitkileri de hem ilimizin hayvancılık yönünden güçlü olması hem de hayvanlarımızın ihtiyaç duyduğu kaliteli kaba yemin karşılanması açısından oldukça önemli. Bu vesileyle de zaten dışarıya bağımlı olmamak adına başka illerden yonca, silajlık mısır, fiğ almamak adına en azından hayvanlarımızın ihtiyaç duyduğu kaliteli kaba yemin kendi ilimiz tarafından karşılanmak üzere bu ürünlerin de yoncanın da, Macar fiğin de, silajlık mısırın da ekiliş alanını da artırmaya çalışıyoruz.